Ay ne güzel bir gün.
Hey! Kımıldama ve önündeki arabayı takip et. Hadi sene.
Ay ha ha hay. Ay beni güldürmeyin, tamam mı?
Onun değil, benim başım dertte bu kadınla.
Aynı böyleydi.
Efendim, bu hala akıllanmadı. Tamam.
Bir kere senin burada ne işin var? Hı? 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 Hı?
Ah, beni delirtme kadın.
Kimmiş o? Ben burada seni delirtecek kadın göremiyorum. Hadi canım. Naş naş.
Ah, umurumda değilsin. İşimden bıktırdın beni be.
Hı? Sen kendine bak.
İyi bari, beni şu A V M'ye bırak.
Oldu canım. Başka bir şey ister misin?
Ay bir şey de yapsan şaşarım.
Sen şaşıra dur. Ben polisi arayayım. Kapış?
Tamam. Ne, ne, ne? Yapma bunu.